Arkadaşlar merhaba, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, Vestel Smart T V'de e, wireless kullanarak e, yani e, kablosuz internete bağlanmayı anlatmaya çalışacağım. E, birçok arkadaşımız e, biliyor ama e, bilmeyenler olabilir düşüncesiyle bu videoyu çekmeye ihtiyacı duydum. E, aslında çok basit bir işlem arkadaşlar. E, menü tuşuna basıyoruz. Buradan e, ayarlar kısmından ağ uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, şebeke türü e, kablosuz erişim e, şu an kapalı, kablolu. Sizin e, ne şekilde televizyonunuzu bağladıysanız, eğer kabloluysa kabloluyu seçiyorsunuz. Kablosuzsa kablosuzu seçiyorsunuz. Benim şu an e, internetim bağlı, e, kayıtlı ağ bulundu. Tekrar bağlanıyor diyor. Bağlandı. Bakın e, zaten e, dünya e, yeşile döndü arkadaşlar. Kablosuz ağları tara, bağlantıyı kes, kablosuz cihazda V P S, yani V P S özelliği de var televizyonumuzda. E, internet hız testi, buradan hız testi yapabiliyoruz. Gelişmiş ayarlar, A L uyanma açık. E, bunu kapalı yaparsanız televizyonunuzu açtığınız takdirde siz bağlamadan internete bağlanmayacaktır. E, bu ben de hep açık konumda. E, bu kadar arkadaşlar. E, dediğim gibi eğer kabloluysa kabloluyu seçiyorsunuz, kablosuzsa kablosuzu seçiyorsunuz. Kablosuz ağları tara dediğinizde de e, bakın aynı telefon gibi bütün ağları buldu. Bağlanmak istediğiniz ağın üzerine tuşlayıp e, şifreye girmeniz bağlanmak için yeterli olacaktır. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bu ve bunun gibi videoları çekmeye devam edeceğim. Teşekkür ederim.